Rezaletin kaçıncı perdesindeyiz acaba? Ben bu bir garip izdivacı nasıl açıklayacağım? Ya böyle bildiğin takipçi falan kaybedeceğim yani ben. Düşünsene şimdi benim şoförüm. Bizim neyimiz oluyor? Senin kayın bilmem neyin oluyor. Ay bunların hepsi böyle sülale boyu bizim bir şeylerimiz oluyor artık.
Tamam.
Al işte bak. Bu da ruhunu teslim etmiş. Kayınvalide hakkın rahmetine yürüyor vallahi. Çırağında düğün yapamadık diye bu havalar. Net. Paçozun 8. seviyeliği varoşluğun serin sularından üstümüze aka aka düğün isteyecekler daha.
Anne.
Bir de böyle sürekli evimizde aile faciası şeklinde gezecekler değil mi?
Ha. Hiç alışık olmadığımız şeyler zaten değil mi?
Tamam bırak. Tamam bırak!
Lan ne artistleniyorsun bacını sağlam kapıya yamadın diye?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Lan seni var ya. Seni öldürürüm duydum. Lan bırak! Bırak!
Hop! Hayırdır gençler, eğleniyor muyuz?
Affedersiniz Damla Hanım.
Affetmeyi hiç sevmem. Hadi dağılın, herkes kendi köşesine. Dağılın. Sen de melül melül bakacağına kapımı aç. Sen benim neyim oluyorsun şimdi? Dur ben sana söyleyeyim. Şoförüm oluyorsun.
Söyle.
Bir şey mi dedin sen?
Söyle söyle, içinde kalmasın. Öyle bakışlarınla döveceğine ağzınla döv.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle öyle? Böyle senli benli. Damla Hanım diyeceksin bana. Haddini aşıyorsun. O servet avcısı kardeşin sayesinde akraba olabileceğimizin hayalini falan mı kuruyorsun sen? Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Hepiniz geldiniz doluştunuz evimize. Üstten saygısız konuşmalar falan. Neyinize güveniyorsunuz ya siz? Sen benim şoförümsün. Ona göre davran. Ne yapıyorsun? Ben sana dur demedim ki.
Sen demedin. Ama ben diyorum in.
İn derken? İn derken?
Arabadan in. Hadi.
Ya delirdin mi sen? Yalnız babam bu yaptığını duyarsa seni kovmakla kalmaz.
Sen babana söyle önce kendi kızını terbiye etsin. Eyvallah.
Aç şunu. Aç. Kapıyı aç.
Özür dile.
Ne münasebet ya?
Öyle mi? Tamam, sen bilirsin.
Ya tamam, tamam. Özür dilerim, Allah kahretsin, özür dilerim, tamam. Oldu mu?
Oldu.
Yahu ne bileyim, anne Karaçay'ın işine akıl ermiyor ki. Toptan hepsini göndermiş şoförlerin. Bütün gün arabayı ben kullanmak zorunda kaldım. Tatlım ben seni sonra arayayım mı? Oldu canım ya. Ben bütün gün araba kullanayım, beyefendi yan gelip yatsın.
Kızlar ben dayanamıyorum artık. Gideceğim, konuşacağım.
Konuş. Pardon, kime bakmıştınız?
Biz yalnız diye şey ettik. Kız arkadaşın olduğunu bilseydik.
Hadi canım, hadi. Ben sizi şey etmeden hadi.
Kalkın kızlar, gidiyoruz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Hayda. Sen burada da mı buldun beni yani? Ne oldu?
Ne bulacağım be ben seni? Aramıyorum ki bulayım. Senin yüzünden bütün gün arabamı ben kullanmak zorunda kaldım. Sen de buraya gelip yan gelip yatmış kızlarla flörtleşiyorsun.
Ne diyorsun kızım sen? Senin anan bugün izinlisiniz dedi. Ben de geldim sahil havası alıyorum. Kimle flörtleştim ben? Ne yaptım?
Hadi tamam, bitti. İzin bitti, yok. Ah pardon ya. Ama tutman gerekiyordu. Bu hep böyledir, tutarlar yani. Aman neyse, hadi gidiyoruz.